Merhaba arkadaşlar. Bugün görev çubuğunu özelleştirmeyi göreceğiz. Öncelikle görev çubuğunun üstüne sağ tıklıyoruz. Görev çubuğu ayarları diyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok ayar var. Burada benim de arada kullandığım bu masaüstü modunda görev çubuğunu otomatik olarak gizle var. Mesela küçük ekranlarda yer kazanımı için bence güzel bir özellik. Üzerine geldiğinizde tekrar açığa çıkıyor. Büyük ekranınız varsa zaten bu çok bir problem olmayacaktır. Görev çubuğunun yerini yine ekranınızın özelliğine göre ya da kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Üste, alta, yana, sağa, sola şeklinde değişim sağlanabiliyor. Burada bir diğer özellik şu alt alandaki saatin yanındaki simgeleri de yine açıp kapatabildiğimiz bir tab. Bu sekmeyi açtığımızda gördüğünüz gibi saati de açıp kapatabiliriz. Ya da ses düzeyi, A, güç tuşları, giriş göstergesi, konum, işlem merkezi, dokunmatik klavye. Bunların hepsini açıp kapatabiliyoruz. Ve dilediğimiz şekilde özelleştirebiliyoruz. Burada kullanımınıza göre ya da alışkanlığınıza göre bunları açıp kapatabilirsiniz. Kısa yollar bildiğiniz gibi işlem yapmanızı bayağı hızlandırıyor. Yine kişiler sekmesini kullanıyorsanız kişiler menüsünü düzelteyim. Onu da buradan açıp kapatabilirsiniz. Bilginiz olsun. Böylelikle daha hızlı ve daha pratik bir kullanım sağlayabilirsiniz.